Para piyasaları uzmanı İslam Memiş, altın fiyatlarındaki yukarı yönlü harekete kimin dur dediğini açıklayarak önemli tahminlerde bulundu. Uluslararası piyasalarda yaşanan hareketlilik Türkiye'de de altın fiyatlarını etkiledi. Altın geçen hafta başladığı yükseliş trendini önceki gün düşürürken dalgalı bir seyir izliyor. Altın güne nasıl başladı? İşte güncel altın fiyatları. Gram altın ne kadar oldu? Çeyrek altın ne kadar oldu? İşte detaylar. Uluslararası gelişmelerin etkisiyle yurt içinde de altın fiyatları geri çekildi. Gram altın haftanın son işlem gününde %0,5 oranında düşerek 4154 liradan işlem gördü. Ons altın fiyatları Perşembe günü 3270 dolara kadar geriledi. Değer kaybının yaşanmasında gümrük vergilerine yönelik endişelerin azalması etkili oldu. Sarı metal kayıplarını dördüncü gününe taşıdı. Amerika Birleşik Devletleri Uluslararası Ticaret Mahkemesi Başkan Donald Trump'ın karşılıklı gümrük vergileri koyarak yetkisini aştığına hükmetti. Gram altın küresel piyasalardaki hareketlerle hafta boyu yatay bir seyir izledi. Kapalı çarşı piyasalarında 4000 lira üzerindeki seyrine devam ediyor. İslam Memiş altın piyasaları ile ilgili yaptığı açıklamalarda satış baskısı ve düzeltme süreci altın fiyatlarında halen devam ediyor. Mayıs ayı boyunca bu baskılandı. Teknik düzeltmeler biraz daha alanı var. Yine 3180-3150 dolar, 3050 dolar gibi rakamlar karşımıza çıkabilir ifadelerini kullandı. Memiş açıklamalarının devamında şunları kaydetti. Amerika'da Ticaret Bakanlığı Trump'ın vergi tariflerine dur dedi. Dolayısıyla da altın sürekli olarak buradan besleniyordu. Bu kararla beraber satış baskısının devam ettiğini gözlemliyoruz. 3245 dolar seviyesinde kadar gerilemişti. Yine 3180 dolar bu haftanın destek seviyesi. 3330 dolar seviyesi var, kritik direnç seviyesi olarak takip ediyoruz. Serbest piyasalarda gram altın 4145 lira seviyesinde. Gram altın tarafı 4100-4200 seviyelerinde sakin seyirde devam ediyor. Özellikle 4100 ve altına sarkmalarda yine alım fırsatı olarak görmeye devam edeceğiz. Yılın ikinci yarısı için yükseliş beklentimiz sürüyor. Yine yılın ikinci yarısında radarımızda 3500 dolar ons altın tarafında, 4500 lira gram altın tarafında yine beklemeyi sürdüreceğiz. Son bir alım fırsatı sunabilir. Altın fiyatlarındaki dalgalı seyir sürerken, finans uzmanı İslam Memiş'ten yatırımcılara önemli uyarılar geldi. Ons ve gram altın piyasasına ilişkin değerlendirmelerde bulunan Memiş, özellikle bayram öncesi dönemde dikkatli olunması gerektiğini belirtti. Elips Haber'de yer alan habere göre, Memiş, ons altında düşüş beklentisinin sürdüğünü vurgularken, gram altında ise 404-200 Türk Lirası aralığının takip edilmesi gerektiğini ifade etti. Yatırımcıların aceleci davranmaması gerektiğini belirten Memiş, piyasada bir süredir dinlenme modu yaşandığını söyledi. Kurban Bayramı öncesi Türk lirasına olan talebin artacağına dikkat çeken Memiş, bu durumun altın bozumlarında makas aralığını artırabileceğini öne sürdü. Fiyatların da bu süreçte aşağı yönlü hareket edebileceğini belirtti. Elips Haber'de yer alan habere göre, Memiş, ons altının 3289 dolar seviyesinden kapanış yaptığını ve dar bir bantta sıkıştığını söyledi. Gelgitler yaşanıyor ifadesini kullanan Memiş, yatırımcıların izleme pozisyonunu sürdürmesini tavsiye etti. Gram altın fiyatının 4100 TL'nin altına sarkmasının sürpriz olmayacağını kaydeden Memiş, yatırımcıların sabırlı davranmasını önerdi. Son alım için tekrar beklemeye devam ediyoruz diyen Memiş, fiyatlardaki olası düşüşlerin fırsat oluşturabileceğine işaret etti. Altın piyasasında belirsizlik devam ederken, yatırımcıların merakla beklediği yorumlar geldi. Finans uzmanı İslam Memiş, altın fiyatlarındaki olası düşüşlere dikkat çekerek önemli uyarılarda bulundu. Ons altın ve gram altın için kritik seviyeleri belirten Memiş, yatırımcıların aceleci davranmaması gerektiğini vurguladı. İslam Memiş, ons altının 3289 dolar seviyesinden kapanış yaptığını ve dar bir bant aralığında sıkıştığını belirterek piyasada gelgitler yaşandığını ifade etti. Memiş, yatırımcılara şimdilik izleme pozisyonunu korumalarını önerdi. Ons altın fiyatlarında düşüş beklentisinin devam ettiğini de sözlerine ekledi. Son aylarda inişi de çıkışı da rekorlar kıran altındaki hareketlilik, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın tarife çıkışından geri adım atmasıyla duruldu. Piyasalardaki belirsizliğin bir miktar azalmasıyla birlikte tekrar istikrarlı şekilde artışa geçen gram altın, altın ve para piyasaları uzmanı Mehmet Ali Yıldırım Türk'ten dikkat çeken bir değerlendirme geldi. Mehmet Ali Yıldırım Türk, Nasıl Bir Ekonomi TV'nin YouTube kanalında gram altınla ilgili yıl sonu öngörülerini açıkladı. Altın fiyatlarının dolar kurundaki değişimlerden doğrudan etkilendiği biliniyor. Bu bağlamda Mehmet Ali Yıldırım Türk'ün dolar TL'ye ilişkin tahminleri önem taşıyor. Yıldırım Türk, 19 Mart itibarıyla dolar 42 Türk Lirası seviyesini gördü. Bu da döviz açığı olanları ciddi şekilde tedirgin etti. Kısa vadede yeniden bu seviyeler görülebilir. Sene sonunda ise 45 Türk Lirası ihtimali yüksek ifadelerini kullandı. Bu tahminler hem döviz hem de dolara endeksli altın yatırımları için birer gösterge niteliğinde. Uzman isim Mehmet Ali Yıldırım Türk, gram altın fiyatında öncelikle aşılması gereken bir direnç seviyesine dikkat çekti. Gram altın fiyatında ilk olarak 4200 Türk Lirası seviyesinin kritik olduğunu belirten uzman isim, bu direncin aşılması halinde yeni bir yükseliş ivmesiyle birlikte 4300-4350 Türk Lirası aralığının gündeme gelebileceğini söyledi. Haziran ayı itibarıyla bu seviyelerin test edilebileceğini ifade eden Yıldırım Türk, yakın dönemdeki potansiyel hareketliliği işaret etti. Yıldırım Türk, gram altın için yıl sonuna dair farklı senaryoları detaylandırdı. Bu senaryolar çeşitli piyasa koşullarına göre şekilleniyor. Yıldırım Türk'e göre 4350 Türk Lirası geçilirse 4500 Türk Lirası mümkün seviyesine ulaşılabilir. Daha olası bir yıl sonu senaryosunda ise 5000 Türk Lirası seviyesi bekleniyor. Uzman ismin paylaştığı en yüksek tahmin ise küresel ve yerel piyasa koşullarının birleşimiyle ortaya çıkıyor. Dolar 45 TL'ye, ons 4000 dolara çıkarsa gram altın 6000 TL'ye ulaşabilir yorumunda bulundu. Mehmet Ali Yıldırım Türk, piyasaları etkileyen temel dinamikler hakkında da değerlendirmelerde bulundu. Merkez Bankası'nın enflasyonla ilgili fiyat istikrarı sağlanacak yönündeki açıklamalarına rağmen, arz talep dengesindeki belirsizliklerin kur ve altın fiyatlarında etkili olabileceğini belirten Yıldırım Türk, yatırımcıların iç ve dış piyasadaki gelişmeleri yakından takip etmesi gerektiğini vurguladı. Bu uyarı, piyasalardaki potansiyel oynaklığa ve dikkatli olmaya yönelik. Finans analisti İslam Memiş, Borsa İstanbul'un hafta kapanışını 9001 puan seviyesinde gerçekleştirdiğini ifade ederek satışların derinleştiğini ve yatırımcıların sabit getirili araçlara yani faize yöneldiğini belirtti. Cumhurbaşkanı'nın yüksek faiz politikasına dair açıklamasını değerlendiren Memiş, bunun faiz indirimi sinyali olduğunu ve Merkez Bankası'nın Temmuz ayında faiz indirimine başlayabileceğini söyledi. Memiş yatırımcıya uzun vadede yükseliş beklentisinin devam ettiğini ancak kısa vadede 9359, 550 puan ve 10.000 puan seviyelerinin takip edilmesi gerektiğini vurguladı. Dolar Türk Lirası kurunun serbest piyasada yaklaşık 39,09 civarında, resmi kurda ise 39,22 olduğunu ifade eden Memiş, Temmuz itibarıyla doların 40 Türk Lirası ve üzerine çıkacağını söyledi. Euro Türk Lirası resmi kurda 44,71, serbest piyasada 44,28 seviyesinde, serbest piyasanın resmi kurdan daha ucuz olduğunu ifade eden Memiş, bunu Kurban Bayramı'nın yaklaşmasıyla artan nakit ihtiyacına bağladı. Euro alanların ise bayram öncesi serbest piyasa kurunu değerlendirebileceği uyarısında bulundu. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, yatırımcılar için dikkat çeken uyarılarda bulundu. Memiş, ons altının destek ve direnç noktalarına ilişkin yaptığı değerlendirmede şu ifadeleri kullandı. 3180, 3150 ve 3050 dolar seviyeleri destek bölgeleri olarak öne çıkıyor. 3330 dolar seviyesi ise güçlü bir direnç noktası. Yatırımcılara seslenen Memiş, gram altın için şu anın bir alım fırsatı sunduğuna dikkat çekti. 4100 liranın altındaki fiyatlar alım için avantaj sunuyor. Memiş ayrıca yılın ikinci yarısında ons altının 3500 dolar, gram altının ise 4500 Türk lirası seviyelerine ulaşabileceğini belirtti. Bu beklentisini ise şu sözlerle açıkladı. Bu seviyelere ulaşmadan önce yatırımcılar için önemli bir fırsat oluşabilir. Bu, son alım fırsatı olabilir. Altın fiyatlarında kısa vadeli geri çekilmeler, yatırım yapmak isteyenler için değerli bir fırsat anlamına geliyor. Uzmanlar, özellikle yaz aylarında fiyatlarda keskin yükselişler yaşanabileceğini vurguluyor. Bu nedenle yatırımcıların piyasa verilerini yakından takip ederek doğru zamanda hamle yapmaları önem taşıyor.